Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'deki milli parkları tanıyacağız. Şimdi haritamızda tabii isimleri yazmıyor. Günden güne işledikçe biz bu parkları tanıttıkça bu isimler yavaş yavaş ne olacak? Dolmaya başlayacak. Biz bu milli parkları tanıyacağız. Şimdi öncelikli olarak milli parkımızı tanıtmaya geçmeden önce milli park nedir? Ona bakmak gerekirse milli park arkadaşlar kültürel veya doğal unsurların korunması, bu ulusal, uluslararası anlamda önem arz eden değerlerin korunmasına biz korunmasına çalışmasına milli park diyoruz. Peki bizim ülkemizde milli park kavramı ne zaman başlamış veya ilk milli parkımız ne zaman diye bakacak olursak ilk milli parkımız arkadaşlar bizim 1958 yılında Yozgat Çamlığı olarak belirleniyor. Peki Yozgat Çamlığı nerededir diye hemen bir göz atalım. Yozgat Çamlığı arkadaşlar Yozgat'ın güneyinde yer alıyor. Şu şekilde. Yaklaşık olarak Yozgat merkezi arkadaşlar 1,5-2 kilometre bir mesafesi var. Bu da tabii Yozgat Çamlığı'nı ne haline getiriyor? Oradaki insanlar için, Yozgat'taki insanların buraya rekreasyon veya dinlenme amacıyla çok rahat şekilde gitmesini sağlıyor. Şimdi rekreasyon kavramı biraz yabancı olabiliriz. Rekreasyon kavramı nedir diye bakarsak, rekreasyon kavramı insanın yaşamını canlandırması ve yenilemesi anlamına geliyor. Veya başka bir tanımla bedenini, ruhunu ve zihnini çeşitli aktivitelerle ne yapması? Dinlendirmesi anlamına geliyor. Burada yapılan etkinlikler, yani rekreasyonda yapılan etkinlikler arkadaşlar bir zorlama olmadan kendi isteğinizle, boş vaktinizde yaptığınız etkinliklerdir diye söyleyebiliriz. Evet, peki Yozgat Çamlığı nerede tam olarak diye bakarsak hemen şuradan haritamızı da açalım. Burada arkadaşlar Yozgat Çamlığı'nı görüyoruz aslında. Yozgat ili. Şu karşısı Yozgat Çamlığı. Burası Soğukoluk Tepesi olarak geçiyor. Burada peki ne var? Özellikle arkadaşlar bu Yozgat yönünde, kuzey yönünde genellikle bizim karaçam ormanlarımız. Güneyinde ise daha çok daha sonradan ekilen sarıçam ormanlarını görmemiz mümkün. Tabii sadece bunlarla da sınırlı değil. İlk önce arkadaşlar bu Yozgat Çamlığı neden Milli Park haline gelmiş ona bakalım. 1958 yılında Milli Park haline geldi demiştik. Burada arkadaşlar Anadolu'yu biliyoruz ki biz daha önceleri bir ormanlık alanken insan etkisine bağlı olarak, beşeri etmenlere bağlı olarak ne oluyor? Doğal ormanlar yavaş yavaş yok oluyor. Ve İç Anadolu'ya baktığımızda biz bu ormanların giderek yok olduğunu görüyoruz. Kaybolduğunu görüyoruz. Yozgat Çamlığı arkadaşlar bu alanda bizi orman alanı olarak, ormanları temsil eden alan olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu alanda neler var? Nelere ev sahipliği yapıyor bizim bu Yozgat Çamlığımız diye bakalım hemen. Evet, burada arkadaşlar Yozgat Çamlığı'nın Yozgat Çamlığı ve Yozgat il merkezini görüyoruz. Çamlık'ta arkadaşlar neler var? Özellikle Kafkas çamı dediğimiz çam ağacını burada görüyoruz. Kafkas çamı bizim kara çam diye de nitelendirdiğimiz ağaç türü. Burada yaklaşık 400-500 yıllık arkadaşlar kara çamları görmemiz mümkün. Tabi bu kara çamlar hala tohum verebilmekte ve böylelikle orman aktivitesi, ekosistem devam ediyor diye söyleyelim. Yine arkadaşlar burada dikkatimizi çekmemiz gereken bir olay, yaklaşık 212 bitki türüne de ev sahipliği yapıyor bizim bu Yozgat Çamlığı. Burada baktığımızda 212 bitki türüne ev sahipliği yapmasının yanı sıra yaklaşık 30'a yakında endemik bitki türüne ev sahipliği yapıyor diye belirtelim. Endemik ne demekti diye hatırlamamız gerekirse yeryüzünde sadece belli bir alanda yaşamını sürdüren bitki topluluklarına arkadaşlar veya hayvan topluluklarına biz endemik tür kavramıyla açıklıyoruz. Baktığımızda arkadaşlar şöyle ülkemizdeki endemik tür popülasyonuna da bakalım. Daha çok Akdeniz bölgesinde bizim endemik türlerimizin yaygın olduğunu da söylememiz mümkün. Artı olarak genel bir bilgi olarak şunu da söyleyebiliriz. Ülkemizdeki bitki topluluklarının yaklaşık 3'te 1 arkadaşlar endemik bitki topluluklarından oluşur. Peki ülkemizde neden bu kadar çok endemik bitki topluluğu vardır? Sizce bunun nedeni ne olabilir? Fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, karaçamlardan bahsettik. Karaçamların olmasından bahsettik arkadaşlar bu alanda. Evet, burada Yozgat Çamlığı'nın bir görünümü var yine. Peki başka hangi bitkiler var arkadaşlar burada? Ona bir bakalım. Baktığımızda bitki olarak karaçam dedik. Meşe, ardıç, akkavak, titrek kavak gibi bizim ağaç türlerimizin burada oluştuğunu veya söğüt gibi, alıç gibi, ahlat gibi arkadaşlar bitki türlerine burası ev sahipliği yapıyor. Yine baktığımızda peki hayvan olarak hangi hayvan türleri var diye bakarsak burada arkadaşlar özellikle 1992 veya 1996 yılına kadar beyaz kartal olarak nitelendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz bir kartal türü var. Amerika'ya özgü. Bu kartal türü 1992 veya 96 yılına kadar gözlemlenmiş. Yani bir yerde 92 diyor, bir yerde 96 yılına kadar gözlemlendiği söyleniyor. Daha sonrasında beyaz kartalların yok olduğu, gözlenemediğini belirtilmiş. Peki sadece beyaz kartallar mı ön plandaydı? Tabii hayır, farklı hayvan türlerimiz burada var. Yani tilki, tavşan, sincap, atmaca, kumru, şahin, kaya kartalı gibi türleri ben bu Yozgat Çamlığı'nda gözlemlemem mümkün. Evet arkadaşlar, Yozgat Çamlığı ile alakalı olarak bunları söyleyebiliriz. Yozgat Çamlığı yine insanların doğa sporlarını yapması açısından burada yürüyüş, trekking, bisiklet sürme, fotoğrafçılık gibi farklı sporları, farklı aktiviteleri yapmaları mümkün hale getiriyor. Şehre çok yakın olması bunu sağlıyor diye söyleyelim. Yine burada arkadaşlar şöyle bir hizmet de var. Tabiat Eğitim Merkezi diye bir merkezimiz var. Burada nedir? İnsanlara tabiat eğitimi, doğa eğitimi veriliyor. Bence bu en güzel olan işlerden biri. Çünkü insanlarımıza bizim tabiatı, doğayı anlatmamız gerekiyor. Doğayla bir bütün haline gelebilmemiz için. Evet arkadaşlar, farklı aktiviteleri biz Yozgat Çamlığı'nda görebiliyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir zaman, yani yarın veya önümüzdeki günlerde farklı bir milli parkımızda yine karşınızda olmaya çalışacağım. Bunun dışında arkadaşlar videonun içinde küçük bir soru sormuştum. Türkiye'de bu kadar çok endemik bitki türü neden var diye. Eğer bilgimiz varsa, fikrimiz varsa yorumlarda bunu açıklayabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Sosyal mesafenizi koruyun. Sağlıklı günler diliyorum.